Ben de diğer arkadaşlarım gibi Polonez işçilerini, Birleşik Metal İş emekçilerini selamlıyorum. Aynı zamanda fabrikalarda, atölyelerde bu genel kurulu takip eden işçi, emekçi sınıfını selamlıyorum. Bir diğer selamı da şu anda cezaevlerinde bozuk adalet sistemi sebebiyle mahpus edilen ve iş yurtlarında köle gibi karşılıksız çalıştırılmaya mecbur bırakılan mahpus işçilere gönderiyorum. Burcu Gül konuşurken aklıma ufak bir anekdot geldi. Yakın zamanda odamıza, bu parlamentodaki odamıza 70 yaşında bir işçi geldi ve dedi ki benim Karanfil Sokak'ta çalıştığım bir waffle'cıda işverenler maaşımı vermediler. 4 günlük yevmiyemi vermediler. Günlük 650 liraya orada çalışıyordum. 12 saati aşkın çalışıyordum ve 650 lira, yani 4 güne karşılık gelen 2600 lirayı bu işverenler bana vermedi. Ne olursunuz hakkımı almam için yardım edin dediler. Siz peki dedim, SGK'nız var mıydı? Hayır dediler. Kayıt altında mıydı oradaki istihdamınız? Hayır dediler. Başkalarının kaydı var mı dedik? Hayır dediler ve kayıt dışı istihdamın kronik bir şekilde devam ettirildiği bir iş yerinden bahsettiler. Bu yaşlı adam hayatının büyük bir bölümünü kayıt dışı istihdamın içinden geçirdiği için emekli bile olamıyor ve muhtemelen çok kötü sağlık sorunlarıyla hayatı çok da uzak bir gelecekte olmayan bir şekilde sona erecek. Benim odadan çıktıktan sonra gideceği AK Parti'nin bir milletvekili olduğunu söyledi. Oğluna torpil arıyormuş. Emeğini benden savunmamı istedi, torpilini iktidardan istedi. <laughs> İkinci bir anekdot aktarmak istiyorum. Bu da benim bir yakınımdır. Eczane teknisyeni olarak Diyarbakır'da çalışıyor. Kuzenimdir, halamın kızı, onu söyleyeyim. Eczanede asgari ücretin yarısına çalıştırılıyor. Neden çıkmıyorsun diyorum. Diyor ki şu an Diyarbakır'da nereye girsem hepsi bana asgari ücretin yarısını verecek. Peki dedim, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nda bunun şikayetini yapabileceğimiz bir yer yok mu dedim. Bütün piyasa böyle dedi. Her yerde şu anda bu şekilde teknikerlik okuyanlar asgari ücretin yarısına çalıştırılıyorlar. Burada oturan bakanlık yetkilileri kayıt dışı şekilde asgari ücretin yarısına çalıştırılanların hakkını savunmuyor. Başka bir yerden örnek vereyim. Antalya'da bir tane otelde çalıştırılan genç kadınlar var. Burada işte resepsiyonda, temizlikte çalışan genç kadınlar uzun saatler çalışıyorlar, asgari ücret alıyorlar, mesai ücretlerinin hakkını alamıyorlar. Üç örnek, üç farklı bölgeden üç örnek veriyorum ve bu ülkenin kronik sorunlarından birisidir. Geçen sene bütçe tartışmaları devam ederken iktidar bloğu yoksulluğun ne olduğunu anlamıyor diye tarif etmeye çalışmıştım. Çok içten ve samimi bir yerden tarif etmeye çalışmıştım ama bu sene aradan geçen bir yılda şunu anladım ki çok iyi biliyorlar. O kadar iyi biliyorlar ki ölesiye kaçınıyorlar o yoksulluktan. Onlar ve çeperlerindekiler bu yoksulluk girdabına girmesin diye büyük bir yoksul sınıfının oluşmasına olanak sağlıyorlar ve bunu büyütüyorlar. Zaten bu çeperde, işte yoksulluktan korkan bu çeperdekiler SGK vurgununun olmasına göz yumuyorlar. Onlar seri bebek katillerinin yaratıldığı bir düzeni yaratıyorlar. Onlar asgari ücretin ne olması gerektiğine karar veriyorlar. Bu çeperdekiler asgari ücreti belirlerken örneğin ILO 131 kriterlerinden hiç dem vurmuyorlar, bu kriterleri benimsemiyorlar. ILO 131 nedir diye sorsam muhtemelen ÇSGB içinden bile ne olduğunu bilmeyecek olan insanlar olacak. Bu ne demektir ILO 131? İşçi ve ailesinin gereksinimlerini insani koşullarda sağlayabileceği kriterlerin sağlanmasını benimser ILO 131. Pestisitle yıkanmamış domates yiyebilme hakkından bahseder. Antibiyotikle yıkanmamış kırmızı et hakkından bahseder. Mikroplastik olmayan kıyafet giyme hakkından bahseder. Ücretsiz kreş hakkından bahseder. Bugün benim bu parlamentoda, bu kürsüde konuşma yapmamı sağlayan kreş emekçileri vardır. 2,5 yaşındaki kızımı bırakıp burada konuşma yapabiliyorum. Ama benim sahip olduğum bu hakka yüzlerce, binlerce, milyonlarca anne, baba sahip değiller. Evde oturmak ve istihdamın dışında veya kayıt dışı istihdamın bir parçası olmak zorunda kalıyorlar. ÇSGB'nin web sitesinde misyon ve vizyon var ama bu misyon ve vizyonun altını dolduracak denetimler yok. O sebeple bu parlamentonun iç tüzüğünün garip işleyişi sebebiyle soramayacağım soruları kürsüdeki bu kısa zamanımdan değerlendirerek kullanmak istiyorum. Kayıt dışı istihdama ilişkin denetlemelerinize dair bizimle biraz istatistik paylaşır mısınız? Emek sömürüsünü engellemek için neler?
Lütfen tamamlayın.
İnsanları sosyal yardım kıskacından çıkarmak için neler yapıyorsunuz? Hemen burada daha önceki bir konuşmada daha bahsettim. Parlamentonun hemen şu kulisinde çay dağıtan insanların 4 A ile 4D arasında yoğun derin bir fark var. Bu farkı gidermek için ne yapıyorsunuz? Bu parlamentoda size bu konuşmaları sağlamamız için notları toplayan danışman arkadaşlarımızın haklarının sağlanması için neler yapıyorsunuz? Polonez işçilerinin haklarını savunabilmek için neler yapıyorsunuz? Misyon ve vizyon diye belirttiğiniz şeyler çok güzel ve bunlara katılıyoruz. Ama bunu yazanlar, bu misyon ve vizyonu yazanlar Şirinler Köyü'nde yaşıyorlar. Ama biz Gargamellerle mücadele ediyoruz. O yüzden Gargamellere karşı halkın birleşik mücadelesini savunuyoruz. Tekrar bütün işçileri, emekçileri saygıyla selamlıyorum.